Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Son videoda NestJS app'imizi oluşturmuştuk. Paket yapısını incelemiştik. Şimdi biraz daha detay girelim. Dosya dosya inceleme yapalım. Arkadaşlar, main nokta T S dosyası NestJS projesinin start dosyasıdır. Yani siz bir start konfigürasyonu yapacağınız zaman, uygulama ilk nereden launch oluyor gibi bir düşünceye kapıldığınız zaman main nokta T S dosyasına bakmanız gerekiyor. Bir Spring Boot uygulaması nasıl Spring Application Run fonksiyonunu çalıştırıyor ve context oluşturuyor? Aynı mantıkla main nokta T S dosyasını da NestJS uygulamalarının kalbi olarak düşünebilirsiniz. Yani siz bir launch port, start modülleri vesaire inceleme niyetindesiniz. Gelip main nokta T S dosyasına baktığınızda bu detayları görüntüleyebilirsiniz. Neymiş? üç bin portunda launch olan bir app modül varmış. App modülün içine girip baktığımızda bakın, app modül bu. üç tane import göz, daha doğrusu üç tane e, alt tag gözüküyor. Imports, controllers ve providers. Arkadaşlar, bu bir NestJS modülünün olmazsa olmazları. Yani siz burayı boşta geçebilirsiniz ama bunları vermeniz gerekiyor. Yani bir modüle bağlamanız gerekiyor. Yani modüler yapısı NestJS'in bu şekilde çalışıyor. Bunları detaylı ele alacağız. Bir controller oluyor modüle dahil, bir de provider oluyor. Ona da service layer diyoruz aslında. Peki bu modülün içinde neler varmış? İncelemeye devam edelim e, oluşturduğumuz uygulamamız. App Controller varmış. Bakın arkadaşlar, App Controller, controller anotasyonu da işaretleniyor. Bir app servisi constructor injection yapmış. Altında gelmiş H T T P get request alacak demiş bu servis. Gelmiş app service layer'ında getHello metoduna indirmiş. GetHello metodu da hello world string'ine döndürecekmiş injectable olarak. Peki şimdi bunun U R L'i nerede geçiyordu arkadaşlar? Bakın, herhangi bir U R L geçmiyor. Dolayısıyla ne olacak? Main nokta T S dosyasındaki app modül create olduğu anda üç bin portunda gelip buradaki controller'ı default U R L'le, yani slash'la hiçbir şey koymadan açacak. Dışarı açmış olacak. Bu da getHello metodunu servis layer'dan çalıştıracak, return edecek. Yapı bu şekilde arkadaşlar. Peki bunu start etmek için, bu Nest projemizi start etmek için ne yapacağız arkadaşlar? Root'ta gelip N P M run command ezberlemenize gerek yok. Package.json'dan gelip bakabilirsiniz. Bakın, üç farklı modda çalıştırabilirsiniz. Start mod, Start Dev mod, Start Debug veya Start Prod da. Prod çok önemli değil şu anda. Mesela dev modda çalıştırın. N P M run diyorum. Start diyorum. Dev diyorum arkadaşlar. Uygulamamın start olmasını bekliyorum. Watch modda uygulamam start ediyor şu anda. Etsin. Bakın, app controller'ımı slash U R L'le düz slash ve get H T T P metoduyla map etti arkadaşlar. Run etti. Şu anda uygulamam ayakta. Gelip test edelim. Yani bunu direkt tarayıcıdan şu şekilde de atabiliriz. Localhost seksen pardon üç bin portuna map etmişti. Bakın arkadaşlar, hello world. Gelip ben buradaki servis layer'ımdaki mesajı Produced by Ahmet Arabacı yaptığımda, Ctrl S yaptığımda watch modda olduğu için arkadaşlar, dev modda çalıştığımız için Ctrl S yaptığım, yapıp kaydettiğiniz anda auto reload yapıyor. Şu anda değişikliklerimi güncelledi. Bakın tekrar istek attığımda başarılı bir şekilde cevap alabiliyorum. Postman collection'ımızı da oluşturalım arkadaşlar. Bir yandan hazır olsun. H T T P localhost üç bin diyorum. Hello world diyelim buna. İsteği attığımda bakın arkadaşlar, produced by Ahmet Arabacı'yı Postman'de de alabildik. Peki şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ilerleyelim. Biz gelip kendi modülümüzü oluşturacağız diyelim. Kendi modülümüzü nasıl oluşturacağız? Arkadaşlar gelip manuel bir şekilde bu app modülü nasıl oluşturmuşsa proje benzer şekilde kopyala yapıştır da yapabiliriz. Bu kötü bir yöntem. Biz bunu yapmak için yine bir command kullanacağız. Ne yapalım arkadaşlar? Nest generate module user diyelim mesela. Enter diyorum. Root'ta yapıyorum. Bakın projenin root'unda bu command'ı çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, source'un altında user diye bir paket oluşturdu. İçine de user module T S dedi. Bakın bir yanda da app module T S açacağım. Bunu proje oluşur oluşmaz kendi oluşturmuştu. Bakın yapısı benziyor değil mi? Modül anotasyonunu koydu. Burada da modül anotasyonu var. Export etti. Ama controller provider'ı yok. Onları bir sonraki videoda, e, videolarda ele alacağız arkadaşlar. Dolduracağız burayı. Peki bunu yapar yapmaz ne yaptı arkadaşlar? Nest generate module user dediğimiz anda gelip projenin kalbi olan app modüle, main T S'teki app modüle bu user modülü de otomatik inject etti. Yani Spring'deki context'e dahil etti gibi düşünebilirsiniz. O, o şekilde bir Java yakınlığınız varsa map edebilirsiniz arkadaşlar mantık olarak. Yani bu modülün projenin context'e dahil olması için gelip oluşturduğu klasör altından o modülü vermiş oldu. Böylece context'e dahil etmiş oldu. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ne yaptık? Geldik main T S dosyasını inceledik. E, portun nasıl ayarlanabildiğini gördük. App modülün içindeki alt komponentlere baktık. E, App controller, app servisi inceledik. Constructor injection nasıl yapıldığını gördük. Get U R L'in nasıl set edildiğini gördük. App servisteki service layer'daki getHello metodunu manipüle edip gelip Postman'de ve tarayıcıda response alabildik. Tekrar run verelim, bu arada shutdown etmiştik. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda controller oluşturmadan gireceğiz. User modülü altına bir de user controller oluşturacağız. Yavaş yavaş e, app controller, app module, app service yapısını kendi yapımıza göre kurmaya başlayacağız. Kendimiz bir e, baştan sona uygulama yazacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.